Metropol'ün 14 ve 28 Mayıs seçimlerini bir getirelim bakalım ne demişler. Getirdiniz mi? Attınız mı? Arkadaşlar.
Ekranda şu anda hayatım. Bakabilirsin.
Yalnız
Çok şey ben göremiyorum ama sen görebiliyor musun ekranı?
o ankete geleceğim. Heh, gelmiş Nazlı. Şimdi o ankete geleceğim ama Mustafa bir tane fotoğraf var ya. Akşam gazetesinin manşetini onu getirsene baba. Ya da onu en son konuşalım. En son. Şimdi Nazlıcan, bu 14 Mayıs seçimlerinde Metropoll Araştırma Şirketi AK Parti'ye 36 oy vermiş. %36. CHP 27 vesaire demiş ve tekrar gelmiş nereye? Cumhurbaşkanlığı seçimine gelmiş birinci turda. Kemal Kılıçdaroğlu %46, Recep Tayyip Erdoğan %44 oy vermiş. Ve kararsız ve protesto oy cevapsız oransal olarak hepsi birleştirilmiş. Metropoll Araştırma Şirketi'nin Kemal Kılıçdaroğlu 49.1 ile birinci turda seçimi önde götürüyor. Recep Tayyip Erdoğan da %46.9 ile ikinci sırada, Sinan Oğan 2.7, Muharrem İnce falan. Şimdi gelelim son <coughs> söylediği şey ne çıkmış? İkinci tur anketi yapamamış. Şimdi bu ORC, Gezici, bak daha bir ton şey var. Anket sonucu var. Şimdi diyor ki bir de şöyle bir enteresan bir şey var. Daha AK Parti'nin adayı ortada yok. Onlar bulamıyorlar diyor. Ama AK Parti'de İstanbul için aday <coughs> enflasyonu var. İsmail Saymaz diyor ki ya diyor Kemal Kılıçdaroğlu pardon Ekrem İmamoğlu bütün AK Partililere, ismi geçen bütün AK Partililere fark atıyor. Neye göre söylüyor? Getirin bakalım İsmail'in yazısını varsa.
İYİ Parti ve DEM Partililer. İmamoğlu diyor. Araştırmaya göre İmamoğlu ile Bayraktar karşı karşıya, Selçuk Bayraktar'ı söylüyor. Karşı karşıya gelirse İmamoğlu %45.1, Bayraktar %38 oranında oy alıyor. %16.9'u fikrim yok diyor. İYİ Partililerin %79'u, DEM Partililerin de %75'i İmamoğlu'na oy vereceğini ifade ediyor. Bayraktar ise İYİ Partililerden %11.5, DEM Partililerden %2.7 oranında destek görüyor. Devam edelim. Şimdi biliyorsun Ali Yerlikaya ismi çok gündemde. Ali Yerlikaya'nın aday gösterileceği konuşuluyor. İçişleri Bakanlığı'ndan, hatta dün T24'ten Tolga Şardan yazdı. Ali Yerlikaya kesin olarak aday geliyor. İddialı. Bir arada dediler ki Ali Yerlikaya bütün programlarını iptal etti. Cumhurbaşkanı adayı, pardon, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı yapılacak diye. Şimdi o iddialar şu anda havada uçuşuyor ancak bu Metropoll daha Ali Yerlikaya'nın esamesi okunmazken onu da kotaya sokmuş ve İsmail Saymaz da almış köşesinde İmamoğlu bakalım Ali Yerlikaya'ya karşı ne yapıyormuş? İmamoğlu %46.6, Yerlikaya %37 oy alıyor. %16.4'ü fikrim yok diyor. İYİ Partililerin %80.4'ü, DEM Partililerin %69.6'sı İmamoğlu'nu destekliyor. Yerlikaya ise İYİ Partililerden %12, DEM Partililerden %6.3'lük oy elde ediyor. Hele bu seçim atmosferine bir girilsin. Bak bakalım ne oluyor.
Daha da alevlenir. Bu arada Malatya'da bir deprem olmuş. Geçmiş olsun.
Dur şimdi oraya gireceğiz.
Son dakika geldi de onu da bir gireyim o arada dedim. Bir geçmiş olsun.
Devam edelim Mustafa Can. Murat Kurum'un da biliyorsunuz adı geçiyor. İmamoğlu ile Murat Kurum arasında İmamoğlu %48.2 maşallah seçim öncesinde olduğu gibi 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimlerinde olduğu gibi İmamoğlu herkese fark atıyor. Yani pardon, Kemal Kılıçdaroğlu da fark atıyordu ya, herkese fark atıyor ve o kadar çok havaya girmişti ki Kemal Kılıçdaroğlu, o da ekranlara çıktığında ne diyordu? %60'la falan geliyordu efendim diyordu. Hatırlıyor musun?
Evet.
Şey de söylüyordu, diğer adaylar da söylüyordu. %60'la geliyoruz. Mustafa'cığım şu şeye ekranı hızlı çevirelim. <coughs> Yorum yaptığımız zaman kameraları bir hızlı değiştirelim. Yani o gazı Kemal Kılıçdaroğlu'na çok verdiler. Kemal Kılıçdaroğlu da tamamen o havaya girdi. Artık hem Ekrem İmamoğlu hem Mansur Yavaş yanı başında sevgili başkan yardımcılarım hoş geldin. Sevgili halkım. He Kemal Bey geliyor gelmekte olan demeye başladı. Devam edelim. Başka bakalım ne varmış. Rakipler. İsmail Saymaz. Evet. Önümüzdeki yerel seçimde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için adaylar aşağıdaki gibi olursa hangi parti, hangisine oy verirsiniz? Ekrem İmamoğlu 46, Murat Kurum 33, cevap yok. Ekrem İmamoğlu 45, Ali Yerlikaya 37, sen söyle 16.4 cevap yok. 45.1 Ekrem İmamoğlu, 38.1 Selçuk Bayraktar, 16.8 cevap yok. Şeyi de almamış. Tevfik Göksu'yu da almamışlar.
Evet.
Tevfik Göksu'yu yarışmacılar arasına sokmamaları enteresan. Ama beni asıl şaşırtan ne biliyor musun? Yani ben bu anketlere şaşırmıyorum artık. Yani her seçim döneminde atılan palavralara artık biz alışığız. Yani bu anketçilerin tıpkı siyasetçiler gibi tarihin çöplüğüne atılmaları gerekiyor. Yanılan anketçilerin ya da seçim öncesinde yazıp çiziyor, gidiyorlar. Aha geliyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Bunların artık o kalemlerini bırakması gerekir. Bak iki tane anket şirketi söylüyor. Bir, Betimar. Bak %99 değil, %100 isabetle tam rakamı tespit eden bir adam. Tamam mı? Bir de Hilmi Daşdemir.
Evet.
Optimar. Ya adam Gezici Araştırma Şirketi'nin sahibi Murat Gezici ile aynı ekrana çıkmaya utanıyor ya. Çıkmıyor ya. CNN Türk'ten çağırıyorlar. Gel diyorlar, konuşalım diyor. Ya utanırım diyor böyle bir adamla yan yana gelmekten diyor ve çıkmıyor. Şimdi Betimar'ın sahibi Allah aşkına Gürkan Bey, yani şimdiye kadar böyle bir anket çıktı. Selçuk Bayraktar orta yerde yok. Adaylığı söz konusu değil. Bir cumhurbaşkanı yapıyorlar, bir belediye başkanı. Şimdi peki bu sonuçlar da çıkmazsa Metropoll ne yapacak? Ne yapacak? Nasıl bir yol izleyecek? Hele bu terör olaylarının tartışıldığı bir dönemde, hele şehit cenazelerinin olduğu bir günde CHP'nin yaptığı, aldığı tavır. HDP ile kol kola girdiğinizde millet bunu görüyor ve sizi cezalandırıyor. Nokta. Onun için anketler, anketler <coughs> hikaye Nazlıcan.